Böyle bir anlamı var işte Deniz. O yüzden ben onu hiç sevmiyorum Trallalero'yu. Benim en sevdiğim ooo Sospak da Sospak. Senin
Be, benimki de o.
Çağrı'nınki Mateo.
Mutlu.
Sospak da Sospak.
Hadi Kuzey.
Ot, ot, ot,
Anne telefonum nerede?
Sospak da Sospak.
Çantada.
Anne telefonumu ver.
Çantada çantada.
Sospak da Sospak.
ot, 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 ot,
Hadi kavga etmeden git.
tamam.
Yapma şu hareketleri ya.
Ot, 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 ot,
Bana da
Sos Sospak da
ot,
bana da
Sospak.
Ya telefon çantada, şarjı yok hadi.
telefon.
Sospak da Sospak.
Dur benim şarjım.
Top.
Abinle izle. Deniz kay.
Zaten benim şarjım da on yedi.
Kay. Heh.
Ya anne.
Ne oldu?
Telefon.
Sospak da Sospak.
Dönerken o tatlıcıdan tatlı alacağım eve.
Ot, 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 ot.
Ya anne ya.
Os dos dört.
Meyve alacağım.
Ospak. Os ospak dos.
Meyve niye aldın yarın gidecek işte.
Ospak.
Kuzey, Kuzey ne yapıyorsun?
Ospak os
Yani tatlıya
Ya buyursun.
ospak dos ospak.
Bence gelince taze taze al.
O baba baba.
Ya çok canım istedi.
Her canım istediyse tamam.
Os baba tak tak ospak.
Ben oturuyorum.
Os baba tak tak.
Anne telefon.
Anne bugün başka nereye gideceğiz?
Hiçbir yere.
He sabah Arzu teyzem.
Gelince banyo yapacağım zaten.
Sabah Arzu teyzem falan diyorduk ya.
On sabahın yedisinde yola çıkacağız.
Ulan ya boşuna bizi uğraşıyor.
Ya anne telefonumu.
Sen
Ya anne yanlış telefon.
Os ospak dos.
terliğimi almadım.
Ospak.
Anne yanlış telefonu koymuşsun.
Ot, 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 ot.
Yok yok, senin telefonun burada.
Os pak tos pak tos.
Burada.
Anne o zaman telefonumu ver.
Ospaktas'ın da anlamını söyleyeyim mi?
Ee?
Ospaktas ospak.
Al.
Yani bu anomali telefonunun şarjı bitince ağlıyor ve insanları öldürüyor.
Anne.
Hayır, interneti bitince.
Hayır oğlum, onda şarjı işte internet aynı boka.
Anne. Anne yapsana.
Bitince insanları öldürüyor.
Öbür yap şunu. Duş kilidini.
İnternet zayıflığından çürümüş ve iskelete dönüşmüş.
Ne Taha aradı, ne Yiğit aradı, hiçbiri böyle bayramdır, bilmem nedir falan.
Sana bak Peppa Pig açacağım. Ne biliyor musun bunlar?
Ben anlamadım bunları ya.
Bak.
Bunlar ne biçim insan ya? Çocuk
Seni hiçbir yerini ben aradım bilmiyorum.
Peppa Pig, Peppa Pig, Peppa Pig. Dur bekle.
Eymen aradı mı?
Sabah aradı. İlk defa bir bayram aradı sabah.
İyi bari.
Pot, hot, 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 pot, hot, pot, pot, pot.
Bunlar bizi silmiş kafadan.
Film melodilik.
Zoraki böyle şey yapıyorlar da. O seviniyor.
Tulumlelo tulumuleça.
Ya hayır.
Yani dönüş insan döner dönmedi.
Hayır Kuzey dur bekle abicim, oyunu açıyorum.
Onlar senin yanında çalışırken.
Gece kavurmacı.
Hangisini açayım?
Ya bunu açma ya.
Ha bak bak şimdi bak. Açtım bak, bu be bebek değil mi?
Ebruli.
Ne?
Var arkadaşlar.
Ne diyor? Bunu buraya mı koyacağız? Bunu da mı?
Oh, bu ne lan?
Bunu da bunu da koyalım. Bunu da koyalım.
Oğlum bu ne?
Bunu da koyalım.
Kuru yemişe benziyor. Şekli araba.
Ee,
Selamun aleyküm.
Ha ne yapacağız ya?
Dayılarım var.
Sen de ara.
Bu yayı da koyalım, bunu da.
Ara.
Koy koy. Bak resim çek.
Hmm. Oy arkadaşlar az kalsın düştük.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Gel. Al bir tanesine basacaksın.
Bır bır patapim el gobo bir Patapim pat pat.
Şuna bas. Şuna bas.
Geçmiyor.
Alttaki o yeşil düğmeye bas.
Peppa Pig.
Şimdi istediğini seç.
Ben bunu
Tamam.
Peppa Pig.
Resim çizeceksin galiba. Ha evet. Bak buradakilerle resim çiziyorsun. Bak şimdi bak şunu alacaksın.
Bunlar bir dakika.
Hayır. Hep, hep çek.
Şunu. Evet Kuzey.
Şimdi oradaki köşedeki bir şeye bas.
Ya. Ben neye basacağım?
Dur sen anlatsana.
Kuzey. Bak. Yani
Ya, ya sen kokuyor.
Ne? E kokuyor.
Lan.
Soğan kokuyor yani. Nereden öğrendi bunu? Kokuyor mu anne soğan?
Soğan
E Kuzey niye öyle diyor? Soğan kokuyor.
her şeyi sallıyor. Götürüyor, kapatıyor. Papağan gibi tekrar yapıyor.
bizim evlere doğru.
Papağan.
Mado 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 mado.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar mado.
Anamali Amerikan babada sahur.
Yok mama. Big mi?
Tung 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 saramya.
Ha, oğlum pig zannettim. Abi domuz demek arkadaşlar.
Tung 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 tung
Yani İslam'da hınzır olarak adı geçer.
Anomali Amerikan sahur.
İslam'da
Tung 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 saramya.
Peppa Pig. Peppa Pig.
Tung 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 tung.
Biraz daha
Peppa Pig.
Sahur. Anomali Amerikan baba sahur.
Bil barbada sahur di kakawi nambahnyau.
Tung tung. Amerikan baba sahur.
Hi seremnya.
Bu havada yırtmaç ve şeye kadar ayağında atlar.
Tung tung bi.
He? Bu havada at mı giyilir ya?
Dayı tung tung tung. Otobüse bak.
Nasıl biliyor musun?
Patara.
Hiç izledin mi? Fakir giyimiyle zengin giyimini.
Arkadaşlar teyzemlerin olduğu yer.
Zengin kızların giyimiyle fakir kızlar.
Patara
Zengin
Ne anladın?
Market.
kızlara böyle gayet güzel elbise, şey, kibar.
Patara.
Bizim fakir kızlara da daracık bel açık böyle şeyler, sertiler.
Geldik. Onu da arkadaşlar.
Yiyeceklerini bilmiyorum.
He. Kendileri sergileyince zannediyorlar ki güzel.
Aa, orada bir sürü yer var.
Abi gece olunca ne kadar kötü oluyor ya.
Baba yerler.
Öyle olmuyor işte, kalite bu değil.
Baba yerler.
Dur oğlum, aşağıda da vardır ileride.
Ömrü oradan buraya niye yürüyelim?
O yerler var daha.
Hep burada da yer var ama sergi yapmışlar mesela.
Evet. Arkadaşlar.
Biraz daha şanslı.
Edebiliriz.
Buraya gidelim değil mi? Şurası değil mi zaten?
Hadi.
Anomali Amerikana'da bada sahur.
Zaten ablamların orada
Hi saram
Arkadaşlar bu da benim
hiç zaman yer olmuyor.
ya.
taklidimi yapıyor.
Bak ben bak tam burada durdu, ben ineyim sen fark etme.
Bır bır patapim. Ego biyodizlim. Bır bır patapim.
Ha?
Aha.
Ne o?
Ben burada ineyim sen ineyim.
Caddede serim harbici kes. Bana şimdi
Yok, yürüyün fark etmiyor.
Evet kaçıyorum.
Geldik. Kuzey gel abicim.
Parmaklarından.
Gel. Arkadaşlar teyzemler burada yaşıyor.
Çık anneciğim.
Buralarda bir yerlerde yaşıyor teyzem. Kuzey abicim. Hadi koş koş koş. Dur dur. Kuzey şuna bak.
Sahur. Anomali Amerikana'da bada sahur.
Anomali mangari kanka baba sahur di kakao.
Hayır, anomali Amerikana'da bada sahur.
Di kakao.
Hi saramyan.
Di kakao nandahnya. Ih, seremnya.
Yani bu.
Anomali Amerikana'da bada sahur. Hi saramyan. Böyle bak.
Di kakao
Hayır. Bak. Anomali Amerikana'da bada sahur. İ küçüğü Amerikana'da hi saramyan.
di kakao dandahnya. Ih, seremnya.
Anomali Amerika'da bada sahur. Ya. Hi saramyan. Bak şimdi. Anomali Amerikana'da bada sahur.
Allah.
Ya milyon hi saramyan.
Yam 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 kakao.
Geri inme. Geri geri inme.
Bas bas.
Git git. Tamam git git oradan aşağı git gel. Hadi. Bekle. Şu gitsin gelsin. Bekle hadi git gel.
Ya. Bunu çıkartayım ya.
Teyzemler bekliyor.
Hmm.
Hi sorun yok. Tum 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 tum. Sahur.
Saat
Ama Amerikan'a da bakıyorsun. Ay sorun ya.
kakao. Seremnya.
Deniz gel. Şöyle
Normal Amerikan'da burada sahur.
Kakao.
Hi saram ya. Anne inan.
Allah Allah Malani.
Size.
Allah Allah Milani. Allah Allah Milani.
Bak kadını bir bunaltma ya. Bunaltma bir ya.
Oğlum benim karım değil mi? Sana ne?
Onun şeyi, nefreti de sonsuz, sevgisi de.
Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar,
Bak aynısını ben de sana yapacağım. Bunaltma bunaltma diyeceğim.
şu şey var şöyle.
Dokuza gidiyor.
Bu ne diyor?
On.
Ben buradan çıkacağım. Niye?
Bak.
Niye? Anomalia Amerikan sahur.
Git hayatım.
Tum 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 sahur tum tum sahur.
Kapıya vurun bence.
Çok da güzel vurdu.
Don.
Tum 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 tum.
Hadi. Buyurun. Çekiyorum da.
Çıkar, çıkar terliğini çıkar.
Dur terliklerini çıkar buradan. Dur şöyle
Satırlı Salih geldi.
Allah kahretsin.
Ha, inşallah bugün çıkarırsın Kuzey.
Anne.
Enişte mevzu var dediler, geldim. Ne oldu?